Kardeşim benim.
Al kanka bunlar garibanlar ya. Gel sağlam adamları keselim. Bak bunlar sağlam.
Önce gariban sikeceksin kanka, öyle değil.
Değil mi kanka? Siz, gariban sikmezsen seni sikiyor. Ama. Görüm. Değil mi burada lan bu? Bak bunu çıkartayım mı?
Saiz var. Eleanor.
Kanka beni almadın. Neredesin?
Ben daha kanka.
Şaka mı?
Ha. Beni almadın, İlhan'ı almadın.
O zaman iki kere vallahi uykum var.
Caner uykun mu geldi kanka?
O zaman iki kere çektim diğer çarı.
Ama bu C R güzel ekmek yedik ha. otuz beş acaba bu hep böyle mi olacak?
Hep böyle olur.
Q-Max var arkada. Malis Parazit.
Çok güzel çar yapmış ya.
Torment'le.
Merix'le dönüyor ibni.
Drakisi güzelmiş ama. Ortası kötüymüş ama.
<clears throat> Harbi çok kıyak çar yapmış. Çocuk benimle birlikte pazar yapıyordu biliyor musun <laughs> kanka?
Neye öldü amına koyayım? O moba mı öldü?
Şu ağaca da bakayım ben. Yunus'un birazdan orada.
Ben atladım bavula.
Yapacak bir şey yok. Bunlara vuracağız artık. Da şey yok.
Benim Nure'ye öldün.
<laughs>
Araya kaynadı.
D K'ya da bakalım gelin kalanlar.
Dön abi.
Abo. Magelere tek atılır.
Sigara içiyorum kaç.
Oo, ağaçta bir şeyler oluyor.
Ne öyle hoplama zıplamalar falan.
Bir şeyler oluyor. Adamlar ağaca çıkıyor moruk.
Bu arada bende şey var ha. Ha. Önce.
Bir tanesi de ileriden uzuyordu. <coughs>
Halo dayı. Buna vurmuyoruz mu?
Halal. Ya kes canım. Bunun önünde bir şey yok. Yol yürüdük. Bunu sal ya. Gel solda.
Aha
Aşağı aşağı relax var. Oo.
Oo ekmek.
Kes kes yırt. Başının kürünü aldım. Onu aldım.
Süper yedim. Tek yedim.
Aman ne yapayım. Başına onu aldım. Tormentli burası. Mal
Neredesiniz lan?
Adam B K.
B bir geçtim.
Malisli asas. Tehlikeliymiş şu.
Abi sanırım altmış üçün şeyi burada. Bıçağın şeyi burada range'i biraz düşük herhalde.
Kanka beni çeker misin?
<clears throat> Kanka şu bahçeye dalalım ya.
Nereye toplayayım? Bowl'a mı gidelim? Slot'a mı çekeyim?
Yo yo sen arkaya tut. Tamam. Atladım geri almaya gidiyorum.
On üç kalmamış lan.
Yani şu varıyorlara dal, sadece varıyorlara dalsak alırız kanka.
on üç kalmış. J iki tut.
Ben de çek kanka, beşini de çek.
Bowl'da değiliz. Şey, slotta değiliz. Bowl'dayız. Gel direkt B bire.
Aç yedi.
Aldım on.
Süperliyim. Arkama körü verdim.
Arkamdaki Priest'i kessene kafamdaki. Zor kürünü aldım. Aldım on kasa. Ya geleceğim sigarası zıplayacağım.
Kanka bir tor oraya.
Abi
Bitmişler zaten, kaç kaldı?
İki kill kaldı benim.
sekiz sayıyor bana. Var mı daha fazla?
yedi
Sen yeni tura mı geçtin lan? yirmi ne? Tersten, ha partiden çıkır yaptın değil mi?
yedi yedi diyorum lan.
Ha yirmi anladım dedim. Nasıl fark açıldı öyle?
sen ne yapıyorsun? <laughs>
Sol sol sol.
Kanka D B var mı?
Kafa atma İlhan. Aldım C'ni. Tuttum ben onu, çık.
Ağacın arkasındaymış orospu çocuğu.
Hmm. Gördüm.
Jake Taylor. Malis. Parazit.
Girsene lan. Adam uzadı amına koyayım içinizden. Attım Aysın. Tepede. Ferhat Tepe Ice yedi yine enayi.
Kanka şu ruh atak var ya, şunu kestir bana ya.
Malis. Gap Parazit. Atmadım onu, öldü zaten amına.
Kaçtı.
Kanka bu meleği de keseriz de.
Kamera de tanıdık, vuran da tanıdık. İkisi de o yüzden karışmıyoruz.
Kim kanka bunlar?
Bir taraf Murtular, bir tarafta kim?
Bir benim okuldan arkadaşlarım ya.
Dön bol. Tut arkadan.
Attım da bize vurdular.
Ya mageler çok güçlü olmuş kanka ya şu anda.
Kanka bokunu çıkarmışlar ya.
Şu Wolfgang'i tut.
Arkadan birliyorum bak, Akame var. Neyse. Siktir et.
O kadar girme.
Mustafa ne amına koyayım ya. Hiç, hiç kesilmeden vuruyor.
Randoma gel.
Tuttuk Caner. Dön şu preste. Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Mageler vuruyor. Akame en önde kaldı bak. Deadly. Oğlum aynı yere vurmuyoruz mu?
Kanka Zinni.
Yaklaşacaksın yaklaş. Attım ona. Top, parazit şimdi geldi. Tepesi top. Atamam şu an. Yarak gibi yerde kaldım.
Aldım kürünü, geç geri.
Vuracak mı hiç ya?
İki dakikaya geliyorum ben.
Ratak düşüyor sağdan.
Sizin D B'niz kim kanka?
Kaptein, Caner.
Abi daha yeni Durat aldım. yüz tane nasıl bir...
<laughs>
Bitti görev.
Aynen öyle oldu. Bu ne istiyor lan?
Bir ton attım. Su mu içim geliyor.
Randoma gidiyoruz ya. Randomda var mı adam? Var, randomda var.
Bitmedi saplar ipnelerin. bir de iki olmuş, iki de üç oldu.
Aynen abi. Üst üste sap geldi ya.
Ice mi yedi o? Enayi gel buraya. Kes onu. Oğlum birbirlerine de on k atıyor bunlar amına koyayım.
Kerim şeyleri atıyorum. Klan bankasından al kanka bunları.
Yunus orada yaptığımı gördün mü?
Neyi?
Bıçakla adam aldı bu arada. <laughs>
Vallahi artık modumuz düştü dayım be. Dikkat ederek oynamıyorum. Şu an şeye döndük. Kaçtan beri P K atıyoruz lan biz? Ondan beri değil mi? beş, altı saattir altı saattir P K atıyoruz oğlum.
Ben kanka büyük ihtimalle benim secdelere beş dakika var, oradan da ben kaçarım büyük ihtimalle ya da yatar.
Ben bitti basmadım şu an öyle salaktan koşuyorum. Alp geldim geldim geldim.
Çarlara bak sen bana üç kişi alıyorlar.
Tuttum.
Encir olan var mı bu arada?
Var.
Tuttum milyonu, devam et.
Botman'a atladım belki sonunda çağır vardır.
Salma onu.
Gelen bir tur encir basıp gidelim o zaman, yeter artık.
Gel. Botman'da bekliyorum.
Değdi mi lan o?
Son atacak.
Allah.
Kovala lan ipneyi orası.
O yüz, yüzü ipex
Adam baga
Öldü.
geldi.
<laughs> Ne yapıyordu, ne yapıyorlar? Seni bu kovalıyorlardı.
Kanki ben yavaştan kaçayım. Elinize sağlık.
Aa it geliyor, gel gel gel.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz kanka.
Kral görüşürüz.
User disconnected from your channel.
siktir git amına koyayım artık ya.
<laughs>
Banlayın oğlum onu. Ulan İlhan.
Abi geçsenize bizim T S'ye.
Aynen. At on.
Hangi T S ya?
Orijinale.
Resurrection. Esa abi. Bu birinci enayinin, ikinci enayinin de farm çarlarının respawnlarını kırman amına koyayım.
User disconnected from your channel.
Kendini almayıp. Kim o?
Neydi ya bu arada eski?
Nerede? B bir iki. Geldim geldim geldim. Dön bana. Dön şimdi o laba. Tom. S SCM yok ha.
Kanka Encir'in varsa tohunu atıp kaçak artık.
Yo yo incir falan yok ya. Hadi S at onu abi. Yallah. yirmi üç üç yüzde kaldın hep. Tu.
İlhan kapı önünde bekliyorum. Ağaç oldum kanka.
Abi bekle geliyorum kanka. Kusura bakma.
Ana okçular şeye gel- gerçi bunlar Matles klanı mı? Bizim Lust'ta kasıyorlar.
Saldır saldır.
Ben vurayım buraya.
Aş aşağıya oldu mu on?
Lavma var. Oldu kanka.
Tamam, tamam.
Koyacaksınız mı farma?
Hı?
Allah M C'ye falan koyarız ya.
Benim de yok. Hakikaten yirmi beş K N P diye konuşuyorum bir de mal gibi.
Benim yirmi bir K olmuş daha ya.
Abi ya.
Bizim trolle bakayım. Varsa bir yarım saat orada takılayım.
İlhan gelmiyor herhalde kanka.
Kanka konuşmak istemiyorum ya.
Ya kalk git ya, ben giriyorum sonra amına.
<laughs> Geliyor. Geldim oğlum, geldim geldim geldim.
Gelme. Gelme.
Oğlum geldim, kapının önündeyim ha. <laughs> X'e gelirim birazdan.
Bakıyorum. Primary Armor, Primary Chest. altı M.
Hadi şu Encir'e atak V P N değiştireceğim kanka. Gözünü seveyim biraz gidelim.
Ben kırmaya gidiyorum abi. Draki çıkaracağım şimdi.
Oğlum buradayım burada, daha ne istiyorsun benden?
altı M oğlum. <laughs>
Basayım bir tur life'da burada. Kanka direkt Sundres'in önüne bas. O şurada iki üç tane çar var. Geç geç Sundres'in önüne doğru.
Disconnect. Connected. Channel switched.
Yarını koydun mu kere o şeye? <clears throat> Sultan. Ya alayım senin yok mu oğlum geriyen amına koyayım? Yarın onu hatırlat da bana. Alayım sana.
User joined your channel.
Duydun mu lan?
Hı?
Yarın hatırlat da alayım sana ben. Yok mu oğlum geriyen amına koyayım? Tamam alamıyor musun? Tamam yarın hatırlat da onu şimdi uyandırmayayım kızı şimdi. Onda ya.